Bırak lan o telefonu.
Bıraktım babacığım.
Lan oğlum, insan bir kere yenilir, iki kere yenilir. Sonra kalkar gider. Bu kadar parayı nasıl kaptırdı lan Hamza'ya?
Ya hile yaptılar herhalde baba. Yoksa ben normalde hayatta o kadar kaybetmem.
Neyi kaybetmen lan? Ya baba salak bu ya. Bildiğin donuna kadar ütülmüş. Hala kaybetmem diyor. Mal.
Abicim, biraz ayıp olmuyor mu ya? Ya benim de bir haysiyetim, onurum var yani.
Heh, bak hele bak.
Heh.
Ağza bak. Haysiyeti onuru varmış. Başlarım lan senin haysiyetinden. Kumar oynarken neredeydi lan haysiyetin? He?
Bana bak lan. Şimdi senin hayatında bir kadın, bir aşk yok ya. Yani acaba şimdi kumarda ütülürsem aşkta kazanırım diye mi düşündün? Yani ondan hususi mi yenildin lan? Bak doğruyu söyle. Vallahi kızmayacağız değil mi baba?
He abi aşk arıyorum. Ne diyorsun ya Allah Allah.
Susun lan. Bırakın zevzekliği. Yediniz bitirdiniz lan ömrümü. Vallahi bitirdiniz. Daraldım lan. Çıkıyorum ben.
Oh vallahi. Böyle iyi değil mi abi? Sen parayı karılarla ez. Burada babam tatavayı bana yapsın. Allah aşkına de ya. Kime verdin ya bu parayı? Kim bu karı ya? kırk bin ya.
Lan işte bir İstanbul'a gideyim dedim. Ayağıma dolandı ya. Vallahi karının adını bile hatırlamıyorum ha. Ee, sen ne yaptın İsmet?
Avukat bey, ben Fazıl Göreçki. Bizim Irgatbaşı Reşat'ı hapse attılar. Akraba hariç ziyaret yasak biliyorum ama sen bir yolunu bulursun. Ne yap et, beni onunla görüştür. Tamam, senden haber bekliyorum. Eyvallah.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.